Sokak başka. Gerçi sen bu sokakların kolayı hesabından biliyorsundur da.
Senin gibi değil.
Adamın var ya ümüğünü sıkarlar sokakta. Böyle böbreğine kadar dalarlar. Ciğerini sökerler ya, Kur'an çarpsın bak. Öyle kuralmış falanmış filanmış. Yok öyle bir şey. E ne oluyor tabii? Sen de böyle her zaman aklınla değil de kokluya kokluya buluyorsun yolunu. Ben köpeğim ya, köpek. Vallahi sokak köpeği. Dalmayı bilirim de işte. Çıkmayı düşünmem.
En ufak bir açık verirsen işini bitirirler.
O zaman bu hafta güzel bir film dönecek Allah'ın izniyle. Öyle açıkta değil ha. Kapalı. H tipi. Hayret ya. İlk defa yaptığıma bir mana bulmadın yani. Başımıza bir şey gelmesin. Hayırdır, kontak kapandı galiba.
Sana güvenmiyorum.
Hayda. Ya madem bu kadar bocalayacaktın ne diye girdin bu işlere? kırk yıllık esnaf gibi konuşuyorsun. Sana güvenmiyorum, sana güvenmiyorum. Uyan da balığa gidelim Bora da Aslan'la. Sana tüm samimiyetimle bir şey söyleyeyim mi? Babanın adamlarına da söyledim. O evin arka tarafındaki teller var ya. Heh, işte orayı böyle bir, bir buçuk metre yükselt. Vallahi zor iş değil. Hayatınızın işini yaptıracağım size. Bugün de su kaynatan kaynatana. Hayır, ülser yapar bu kadar sinir. Dila, iyi misin sen? Yine kısa devre mi? Ne işin var senin burada?
Çalışıyorum.
Ne yapıyorsun?
Anlaman kıt mı? Çalışıyorum.
Senin işin falan yok burada. Hadi eve, yürü.
Sana ne ya? Sana ne ya? Sen ne hakla karışıyorsun bana?
La havle. Sana burada sandalye bile taşıtmam. Ne işi lan? Ne anlatıyorsun? Yürü eve.
Mecburum, mecburum. Çünkü dükkanımı yaktı biri. Bak! Ocağımı söndürdü. Biri.
Kartal. Ben halledeceğim diyorum oğlum. Bin şu arabaya hadi yürü.
Senden gelecek Allah'tan gelsin.
Oğlum delirtme lan beni. Yürü eve. Şampiyon sakin. Kartal bin şu arabaya lan.
Bırak! Lan bir daha karşıma çıkma, tamam mı? Abim falan değilsin sen benim.
Lan oğlum kafan basmıyor mu lan? Ben seni çalıştırmayayım bunlarla.
Gerekirse sana inadımdan bin defa çalışırım. Oldu mu?
Kartal şu arabaya bin, vallahi zorla bindireceğim hadi.
Hadi. Götürsene zorla. Gitmiyorum lan bir yere. Buradayım.
O Ali'ye selam söyle. Bunun hesabını soracağım ben.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Dur lan çakacağım bir tane daha, yürü.
Lan bıraksana, ne oluyor? Böyle mi durduracaksın beni?
Yürü.
Lan bırak!
Öyle mi öldüreceksin beni? Ha?
Ne oluyor?
Yok bir şey.
Nesi var?
Bir şey yok, çiçek gibi. Yüzüne gül kondu o kadar.
Beni sen kurtarmışsın.
Senin çocuklar hayal dünyasında yaşıyor.
Ömür boyu hasret kalayım sana. Yüzünü bile gösterme, tamam kabul. Ama ne olur o adamlarla çalışma. O pisliklerin adamı olma. Sen yine Yusuf Cebeci'nin oğlu Kuzgun Cebeci olarak kal.
Hep buradan vuruyorsun bak. Ama boşuna. Uğraşma. Burası noksan. Kulağım desen iyi kötüyü duyduğu yok. Gözlerimin de gördüğü yok artık. Bu eller desen eller artık dalmış. Yani anlayacaksın Meryem Hanım bak. Bende çoklu organ yetmezliği var. Uğraşma boşuna.
Ben senden umudumu kesmedim.
Keseceksin.